Bu haftaki Cuma hutbesinde sekiz Temmuz'da Miraç kandili olması nedeniyle Miraç olayını Peygamberimizin Cebrail Aleyhisselam'la birlikte Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya Burak adlı bir binekle gittiği, orada iki rekat namaz kıldıktan sonra Miraç'a çıktığı, Miraç esnasında yedi kat semanın her katında bir peygamber rastladığı ve Miraç'tan da beş vakit namazı getirdiği şeklindeki Kur'an ve sünnete aykırı olarak anlatıldı. Kur'an'da geçen Miraç olayını kayıtlara geçmesi için bir defa daha anlatabilir misiniz? Peygamberimizin Miraç'tan getirdiği söylenen beş vakit namaz doğru mudur? Şimdi, şimdi başka bir soruya şey kalmaz herhalde, yer kalmaz ama on yedinci sureyi açın lütfen. İsra suresi iki yüz seksen birinci sayfada. Burada Allahü Teala şöyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî baraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina. Kulunu bir gecede Mescid-i Haram'dan El Mescidül Aksa'ya götüren Allah eksiklerden uzaktır. Onu oraya, yani şey, çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah diyor. Ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye götürdük. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya. İnnehu huves-semi'ul basir. O işiten ve görendir. Şimdi bu Mescid-i Aksa dendiği zaman sizin de aklınıza hemen Kudüs'teki mescit gelir değil mi? Kudüs'teki mescit yine bu suredeki ayetlerde anlatıldığı gibi iki kere yıkılmıştır. Yani birçok kere yıkılmış ama tümüyle yıkıldığı iki kere olmuştur ki az önce e, Üzeyir Aleyhisselam'la ilgili ayet-i kerimeyi okuduğumuzda Kudüs'ün ilk yıkılışıydı o. Buhtunnasr tarafından Nabukadnazzar diyorlar Batılılar ona. Buhtunnasr tarafından yıkılmış Yerle bir edilmiş ve halkı sürgün edilerek şeye götürülmüş, Babil'e götürülmüş. Bugün Irak Savaşı'nın çıkış sebeplerinin başında bu geliyor. Yani Batılıların oraya müdahalesinin başında bu geliyor. Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Hak bu olayı anlatıyor. Zaten az önceki ayette olduğu gibi bu İsra suresinde de anlatıyor. Diyor ki size diyor o kitapta, yani Musa'ya verilen kitapta, yukarıda ve ateyna Musa'l kitap dedi. Musa'ya verilen kitapta İsrailoğulları için şu yazılmıştır, şu hüküm konmuştur. İki kere diyor yeryüzünde bozgun çıkaracaksınız ve kibirlendikçe, büyüklendikçe de büyükleneceksiniz diyor. Onlardan birincisi geldiği zaman, işte hemen dört ve beşinci ayetleri okuyorum. فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ اُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا اُلِي بَأْسٍ شَد۪يدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ. Diyor ki birincisinin zamanı geldiğin zaman güçlü kullarımızı gönderdik üzerinize. Evlerin aralarına kadar girdiler. Yani her tarafı didik didik ettiler. Ve kâne va'den mef'ûle, bu yerine getirilmiş bir söz oldu. Birinci yıkılışı. Mescit yıkıldı diyoruz, onu bir, bir sonraki ayetten anlayacağız. Sümme raded, yok biz iki sonraki ayetten. Sümme radednâ lekumul kerrete aleyhim. Bunun arkasından size tekrar bir güç verdik. Persliler geliyor, Babil'i işgal ediyorlar. Orada serbest bırakıyorlar Yahudiler. Yahudiler tekrar Kudüs'e dönüyorlar. yirmi beş yıllık bir çalışmadan sonra Mescide, şey, Süleyman Mescidini ya da Eyle Mescidini yeniden inşa ediyorlar. Beyt-i Makdis de deniyor oraya. Sonra diyor size tekrar, bundan sonra tekrar güçleniyorlar, kuvvetleniyorlar, malları, çoluk, çoluk çocukları ve askeri güçleri oluşuyor. Sonra diyor ki Allahü Teala in ahsentum ahsentum li enfusikum. İyi davranırsanız faydasını siz kendiniz görürsünüz, size kalmış. İyi davranırsanız tamam, problem yok. Ve in ese'tum felaha. Kötü davranırsanız gene cezayı siz kendiniz görürsünüz. Yani insanlar da böyledir. Bir kişinin en büyük düşmanı kendisidir. En büyük dostu da kendisidir. Başka, başka dışarıda dost düşman aramaya gerek yok. فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ, İkinci söz verilen durum gelince, yani şartlar oluşunca, çünkü iyilik yaparsanız problem yok diyor ya, o zaman öbürü ne demektir? Şartlar oluşunca demektir, değil mi?
Liyesu'u vucuhekum. Yüzlerinizi kara çıkarsınlar. Bu bulamın taalluk ettiği bir fiil var. O fiil de yine yukarıdaki ba'sne aleyküm ibaden lena uli be'sin şedidini tekrar etmemiş Allahü Teala. Tekrar kullarımızı üzerinize gönderdik. Güçlü kullarımızı ki sizin yüzünüzü kara etsinler. Ve liyedhulul mescide kema dehaluhu evvele marra. İşte buradan anlıyoruz. Birinci kez mescide girdikleri gibi, gibi girsinler. Demek ki birinci kez de mescide girilmiş. Yukarıda mescid geçmemişti ama girsinler ve liyutebbiru ma alev tetbire, hakimiyet kurdukları her şeyi yerle bir etsinler. Hakimiyet kurdukları, şimdi mescide hakim olmuş, hakim oldukları anlaşılıyor mu? Mescide giriyorlar, hakimiyet. Yerle bir etsinler. İşte ikincisi de Titus tarafından yetmiş yılında, işte bu ayette belirtilen olmuş, Roma kumandanı ve mescit tamamen yıkılmış. Eski Kudüs'ü çeviren dış duvarlardan bir duvar kalmış ki ona ağlama duvarı olarak bugün Yahudiler şey yapıyorlar. E, o mescidin bir duvarı olarak kabul ediyorlar. Dolayısıyla Kudüs'teki mescit dediğimiz yani Süleyman Mabedi yetmiş yılından beri yok. Böyle bir mabet, mabet yok. Ömer radıyallahu anh Kudüs'e girdiği zaman, Kudüs'ün anahtarlarını alıp da girdiği zaman mescidin bulunduğu yer molozlarla dolu. Çöplük yapılmış. Şehrin çöplüğü olmuş. Hazreti Ömer o sahra denen taşın ön tarafında taşı arkaya alacak şekilde orayı kendisi de uğraşmış. Temizlemişler. Elleri şeyle oraya bir yer açmışlar namaz kılacak kadar. Ve orada namaz kılmışlar. Daha sonra oraya bir mescit yaptırmış Hazreti Ömer. Ondan çok sonra Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan Kubbetus Sahra denen yeri yaptırmış. Yani o taşın bulunduğu yere o hani böyle altıgen bir bina, üstü böyle altın kaplı gibi var ya, ona Kubbetus Sahra deniyor. Altında taş var. Onların, Yahudilerin kutsal gördüğü taş var ki orada kurban falan kestikleri yer onların. Onu yaptırmış. Sonra Abdülmelik'in oğlu ee, neydi adı? Neyse, Velid, Velid. Velid, Velid diye hatırlıyorum. O da bugün e, Beyt-i Mak- şey, Mescid-i Aksa adı verilen camiyi yaptırmış.
Şimdi bugün insanlar oraya Mescid-i Aksa diyorlar. Peygamberimiz zamanında böyle bir şey yok. Ama biliyorsunuz bazı hadislerde Peygamberimiz onun kapısını, penceresini sayar. Hutbelerde de bu anlattıklarımın tamamı, şu anda size anlatıyorum ya, Türkiye Diyanet Vakfı'nın yayınladığı İslam Ansiklopedisinde gidin evlerinizde görürsünüz. Şimdi Diyanet bir taraftan bunu yazıyor. Öbür taraftan da Cuma hutbelerinde Peygamber Efendimiz oranın kapısını bacasını saydırıyor. Şeyden, Mekke'den alıp Kudüs'e götürüyor. Ya Kudüs'te ve, ve işin daha ilginci, kitaplarımızda şu yazar. Mekke'den Kudüs'e kadar olan kısım Kur'an'la sabittir. Bunu inkar eden kafir olur. Kudüs'ten göklere kadar çıkan kısım da hadiste sabittir. Onu inkar edene bir şey olmaz. Yahu kardeşim, bunu nereden çıkarıyorsunuz? Nereden çıkarıyorsunuz bunu? Bundan iki sene evvel de Hilal T V'de bu konuda bir program yaptık. Yanıma da Diyanet'in ansiklopedisini aldım. Oradan okudum böyle. Buradaki gibi ezbere söylemedim. Benden sonra program yapan arkadaşlardan birisi dedi ki ya öyle olsa bile söylememek lazım. Niye? E orayı için bir sürü genç, bir sürü insan kendisini öldürüyor. Öyleyse daha çok söylemek lazım. Gece gündüz durmadan bunu söylememiz lazım. Niye öldürüyorlar ki? Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Kabe için herhangi birisinin burnunun kanamasına müsaade ettiğini hatırlıyor musunuz? İnsanlar öyle öyle şeyler için ölür mü? Ne o kendi kendimize bir takım şeyler yapıyoruz? Kabe için ölen bir kişi hiç duydunuz mu şimdiye kadar? Biz Mescid-i Haram'ı kurtaracağız. Hiç Peygamberimizin ağzından Kabe'yi kurtaracağız diye bir söz duymuş musunuz? Yanlış hedefler gösteriliyor insanlara. Ondan sonra da niye başarı, Allah niye bize başarı vermiyor? Ya kardeşim önce bir akıllı adam olun da ondan sonra. Şimdi, şimdi millet de dalga geçiyor. Şu Müslümanlara bak ya diyorlar. Burada olmayan mescitte bir de Peygamberimiz gelip Burak'ını da bütün peygamberlerin bağladığı yere bağlamış şeyde nereye bağlamış? Bir şöyle bir şey yok.
Madem cennetten gelmiş niye bağlıyor?
Ha, madem cennetten gelmiş niye bağlıyor? Yani Allah yani El Mescidül Aksa demek en uzak mescit demektir. O da El Beytül Mamur diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Peygamber Efendimiz'in hadislerinde de geçiyor. Beyt-i Mamur'dur. Göklerde bulunan meleklerin de secde ettiğine dair ayet-i kerimeler var. Ya namaz kıldıklarına dair. İşte onların namaz kıldıkları yerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte diyor ki günde yetmiş bin melek girer. Orada namaz kılarlar. Bir giren melek bir daha girmez diyor. O da gök ehlinin Kabe'sidir. Kabe'nin dik üstündedir diye hadis-i şerifler var. Kur'an-ı Kerim'de de buna işaret eden ayetler var. Şimdi bakın burada <clears throat> biraz sonra göreceğiz zaten. Diyor ki ayet-i kerimede Mescid-i Haram'dan El Mescidül Aksa'ya, en uzak mescide. E şimdi Kudüs en uzak yer değil ki. O zaman mesela ya Yahudilerin mabedi ise Yahudi, en uzak Yahudi mabedi Kudüs'te değildi ki, başka yerlerde de vardı. Şimdi en uzak mescide, zaten Kudüs'te bu dediğimiz şey yoktu. En uzak mescit yeryüzüne en uzak olan noktadadır. O da yedinci kat semadır. Nedir? Onu biraz sonra, şimdi şey açalım bakın. elli üçüncü sureyi açalım. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim kendi kendini açıklayan bir kitaptır. Her defasında tekrarladığımız bir söz var. Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'i kendileri açıklamaya kalkışıyorlar ve işin içinden çıkamıyorlar. Allah bize böyle bir yetki vermiş değil. Allah bize böyle bir yetki vermiş değil. Bu yetki, yetki aşmaktır. Bu çok ağır bir günahtır. Affet, Allah'ın hiç affetmediği bir günahtır bu. Hiç affetmediği günahtır. Öyle hoca olmak demek, kendini Allah yerine koymak demek değildir haşa. Böyle şey olmaz. Allah'ın ayetlerini açıklamaya hiçbirimizin yetkisi yok. Allah kendisi açıklamış. Cenab-ı Hak ne diyor? Hep sık sık okuduğumuz ayette Estağfirullah. on birinci surenin ilk ayetinde ne diyor? Elif lam ra Kitabun uhkimet ayatu thumme fussilet milledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış. Sonra hakim ve habir tarafından açıklanmıştır. Yani kısa özle anlatıyor, bir yerde de aç, başka yerde de açıklıyor. Peki niye açıklıyor? Ella ta'budu illallah. Allah'tan başkasına kul olmayasınız diye. Açıklamayı başkası yaparsa onun açıklamasını Allah'ın sözü yerine koyarsınız. İşte Allah'tan başkasına kul olursunuz. İşte o zaman dersiniz ki Kudüs'ten Mescid-i Aksa'ya kadar gidişi inkar eden kafir olur. Ya kardeşim, olmayan bir şeyin itikadı olur mu? Allah'tan korkun ya.
Ta gökleri Peygamberimiz anlatacak, yeri de Allahü Teala anlatacak. Haşa, bu da bu, bu ne mantıktır? Peygamberimiz kimden duydu da anlattı bunu? Şimdi bakın ki Kur'an-ı Kerim anlatıyor muymuş, anlatmıyor muymuş? Kaçıncı sayfaydı? beş yüz yirmi beşinci sayfa. Burada diyor ya, ayetlerimizden göstermek için Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya şey yaptık. Bakalım Cenab-ı Hak bunu nerede göstermiş bu ayetlerini? Bak diyor ki burada وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى on üçüncü ayet. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i onun bir inişinde daha gördü. Demek Peygamberimiz buradan çıkıyor, Cebrail oradan iniyor. Nerede gördü? İnde sidretil munteha, Sidretül Münteha'nın yanında gördü. Hadislerde de zaten Peygamberimiz onu söylüyor. En son bir ağaç tüm yedinci katın üzerinde. İndeha cennetül me'va. Onun yanında da cennetül me'va vardır diyor. Cennet de oradadır. Allahü Teala ayetlerde bildiriyor. İşte o gün gökleri dürdüğü zaman cennet bütün açıklığıyla ortaya çıkacak. Şu anda cenneti görmemize engel olan yedi kat gök. O gökler kaldırılsa buradan cenneti göreceğiz. Zaten ayetlerde o bildiriliyor. Ah, şeyde, ahirette görüyor. Zaten bildiriyor. Gökler dürüldüğü zaman insanlar yeryüzünden cenneti görecekler. وَاِذَا الْجَنَّةُ اُزْلِفَتْ diye. يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءِ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ diye. Bakın şimdi ay ayetleri birleştirdiğiniz zaman her şey ortaya çıkıyor. Şimdi وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى. Orada cennetül me'va var. اِذْ يَغْشَى سِدْرَةَ مَا يَغْشَى. Sidreyi o gün kapsayan kapsamıştı. Mesela وَالسَّقْفِ الْمَرْفُوعِ diye Allahü Teala yükseltilmiş gök, yükseltilmiş tavan diye o Beyt-i Mamur'la ilgili ayet-i kerimesinde yemin ediyor. Tabi burada yani ben bu akşam bunu anlatmaya kalkışsam yani bir ders yetmesi mümkün değil. Bunu birkaç ders devam ettirmek gerektiği için gene acele ediyorum. Ondan sonra diyor ki مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى. Göz kaymadı, Muhammed de sınırları aşmadı sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'in gözü kaymadı. Yani bakmaması gereken yere bakmadı. Demek ki Peygamber Efendimiz'e şuralara bakma diye bir talimat verilmiş. Yapmaması gereken de yapmadı. Peki bu ruh ve cesetle beraber mi yoksa sadece ruh mu?
Gözü kaymadı, yapmaması gerekeni yapmadı. Sözü kime söylenir? Şimdi ne, niye tartışır bu millet şey e, efendim e, Miraç ruhla mı oldu, cesette, ruh, cesette mi oldu? Niye ayetlere niye bakmıyorsunuz kardeşim? Siz kendinizi Cenab-ı Hakk'ın yerine hangi salahiyette koyup da Allah'ın ayetlerinizi kendiniz açıklamaya kalkıyorsunuz? Yeni bir din ortaya çıkıyor ondan sonra Allah'ın dininin yanında. Haşa. لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Rabbinin en büyük ayetlerini gördü. Öbür ayette ne dedi? لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, değil mi? İsra'da. Ayetlerimizi göstermek için. Burada ne diyor? Rabbinin en büyük ayetlerini gördü. Bak ayetler birbirini açıklıyor muymuş? Peygamberimizin sözde hadislerinden koyduğunuz zaman bunu buna birebir uyuyor mu? Peki Miraç ne? Miraç demek Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçiyor. İki ayette. Birisi, birisi sure, sure adını vermiş. Me'ariç diye. Miraçlar manasına. Bir başka yerde de me'arice aleyha tazharun muydu? Ha?
Ve me'aric aleyha yazhar.
Yazharun. Hani şeyler için diyor, yani bu e, kafirler eğer, yani insanların hepsi yoldan çıkacak olmasaydı kafirlerin tavanlarını altından, öyle miydi o ayet? Ha. Yani merdiven ya da asansör anlamına geliyor Miraç. Merdiven ya da asansör manasına geliyor. Şimdi bu bir asansör. Cenab-ı Hak göklerin kapıları olduğunu bildiriyor bize.
Zuhruf suresinin otuz üçüncü ayeti.
Oku bakayım.
وَلَوْلَا أَنْ يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً لَجَعَلْنَا لِمَنْ يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِنْ فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ.
Ha, diyor ki işte yani insanların bir tek ümmet olma ihtiyacı olması şey, neyi kaç? Zuhruf kaç?
otuz üç.
Zuhruf otuz üçüncü. otuz üçüncü ayette. Yani me'ariç kelimesi oradaki miraçlar. Bu kelimenin adını verdiği bir sure var. Ve Cenab-ı Hak kendisine o sure, bu sureyi bulalım da şey yapmayalım. yetmişinci sure miydi? Evet, beş yüz altmış yedinci sayfa. Bak Allahü Teala diyor ki Minallahi zil me'aric, miraçları olan Allah tarafından. Demek ki bu çok önemli bir şey. Ta'rucul melâiketu ve'r-ruhu ileyhi fi yevmin kâne miktaruhu hamsîne elfe sene. Şimdi burada ta'rucul melâike, ta'ruc kelimesinden anlaşılıyor ki melekler ve ruh gökle yer arasında gidip gelirken o, o asansörleri kullanıyor.
Ve bunlar çok hızlı bir şekilde gidiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu olayı anlatıyor. Diyor ki öyle bir aletin içerisine bindim ki diyor. Bu Miraç. Yani hiç kimse ondan daha güzelini görmemiştir diyor. İşte ruhlar diyor onunla yükselirler göğe. Siz diyor ölen bir kişinin arzuyla gözlerini göğe diktiğini görmüyor musunuz diyor. Kendi ruhunu götürecek o asansör gel gelince onun şaşkınlığı içerisinde böyle gözlerini dikiyor. Ama o asansöre binen kafirlerin ruhu birinci kat kapıdan geri çevriliyor. Müminler oradan yukarı çıkıyor. O da Araf suresinde Cenab-ı Hak bildiriyor onu bize. Neyse bunların detayları bizim cumartesi dersinde var. Bu, bu haftada devam edeceğiz inşallah. Geçen haftaki cumartesi dersinde bütün şeyleri şey yaptık. Bu haftada tamamlayacağız eksik kalanlar Allah nasip ederse. İşte Miraç da o asansör oraya çıkarandır. Göklerin kapıları var. Oradan çıkan miraçlar var. Öyle bu şey e, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gökleri avucunun içi gibi biliyordu. Nasıl çıkıp geliyorlardı? Bugün biz e, daha şeye insanlar e, Merih'e bir alet gönderdiler. Kaç ayda gitti? Bunlar hiçbir şey. Bunlar birinci kat sema bile değil Merih. Merih. Birinci kat sema yıldızların bulunduğu yerdir. O yıldızların bulunduğu yere insanlar alet göndermeyi hiç akıllarından geçiriyorlar mı? O birinci kat sema daha. Ondan yukarı yedi tane, altı tane daha var. Bugün astronomi o kadar geliştiğini iddia ediyor. Daha birinci kat semayı keşfetmiş değil. Nuh Aleyhisselam zamanında yedi kat sema avuç içi gibi biliniyordu. Ama Allahü Teala buralara gidilebileceğini de söylüyor ayet-i kerimede. Yer, yerin dibine de gidilebilir, yerin merkezine de gidilebilir ama onun gereken bilgisini bulursanız, siz eğer astronomi alimleri ya da e, yer bilimciler Kur'an-ı Kerim'le birlikte çalışırlarsa bunu çok rahat bir şekilde bulabilirler. Çünkü önlerinde bir rehber olur, bakarlar. Çünkü o onu yaratanın rehberi bu. Neyse, şimdi sonuca gelelim. Bu da çünkü daha çok konuşulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'den yedinci kat semaya çıkmış. Bir kere ilk gördüğü ayet bir kere o miracın kendisi. Yolda karşılaştıkları nelerdir onu Allah bilir. Ve gökyüzü. O beş, beş vakit namaz yok, çık in pazarlık yap. Bunun kabul edilebilir tarafı yok. Niye? Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman bütün peygamberlerin kıldığı namaz beş vakit. Kimse farklı bir namaz kıldığı yok ki bunun pazarlığı olsun.
Peygamberimizin hadislerinde de o var.